Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cristiano Ronaldo ile yazışacağız. Arkadaşlar biz geçen de Messi ile yazışmıştık. Messi 30 like istemişti. Abi siz de Messi ile olan videoya 30 like attınız. Neyse. Bu tarz içeriklerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, hadi biz yazmaya başlayalım. Arkadaşlar ben Ronaldo, hayır Ronaldo dedim. Çünkü arkadaşlar Ronaldo Türkçe bilmiyor. Messi Türkçe biliyordu. Messi Türkçeyi Arda Güler öğretmişti. Neyse. Bakalım o ne yazacak. Arkadaşlar Ronaldo da bunun karşısına "What is your name?" dedi. Ben de "My name is Yiğit" diyeceğim. Neyse, bakalım bize neler karşılayacak. Arkadaşlar ben de "My name is Yiğit" dedim. Bakalım bize ne diyecek. Arkadaşlar ben de "My name is Yiğit" dedim. Bakalım bize ne diyecek. Arkadaşlar ben de "Pleased to meet you" dedim, bakalım. Arkadaşlar ben de cevap vereceğim. Arkadaşlar Ronaldo'ya kaç like gelirse bana futbolu öğretirsin dedim. Bakalım bize ne diyecek. Arkadaşlar 100 milyon dedi. Oha oha. Arkadaşlar ben yine de bir Türkçe cevap vereceğim bakalım. Ben ne olacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar Ronaldo abartma, benim sadece 105 abone var dedim. Yani Ronaldo anlamamış olabilir. Bakalım bize ne diyecek. Arkadaşlar bize dedi ki tamam anladım o zaman 50 like dedi. Bakın şimdi soracağım, nasıl Türkçe konuşuyorsun? Arkadaşlar bu cevabı verdim. Bakalım Ronaldo ne diyecek. Arkadaşlar Ronaldo çeviriden çeviriyormuş. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu arada ben Ronaldo'yu şu anda videoda izleyeceğim. Arkadaşlar Ronaldo'yu şu anda videoda izledim. Bakalım bize ne diyecek. Arkadaşlar Ronaldo videoya selam verdi. Ronaldo'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar 50 like atarsanız Ronaldo'nun futbolu öğretecek. Bunu da videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.